Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ne var?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte part 2 çekiyoruz. <laughs> Hasta oldum. Ona rağmen video çekiyorum ya. Var abone olun.
Arkadaşlar.
Enfeksiyon kapmışım. Arkadaşlar enfeksiyonluyum bana.
Jelibon ye.
Ah.
Ya. Yok. Arkadaşlar. Dur ver ver. Şöyle. Böyle dursa. Ayaklar durur. Elif bu arada birazdan bizden gidecek.
Yallah ona.
Evet. Şimdi ben gözüküyor. Azıcık yukarı. Yukarı. Yabancı ezme. Benim annem kervanda çalışıyordu arkadaşlar.
Hayır.
Bu jelibonların hepsi o yüzden böyle. Bacağını sikim.
Sikeyim dedim.
<laughs> Tövbe ya. Burada arkadaşlar Elif'in anahtarları bence çok... Gel buraya. Elif bütün marshmallow pişirmiş. Ama böyle diş jelibon var burada.
Seni çöpük.
Ah, arkadaşlar burada PKX'de videolar çekiyoruz. Mobiler çekiyoruz. Böyle çekiyoruz.
Bir de ben hastayken çekiyorum bu videoları. Niye beğenmiyorsunuz?
Elif hasta değilsin.
Hastayım. Saçmalama hastayım.
Ay, çok sert. Siz de istiyorsunuz mu jelibon?
Oha. Oha. Ece.
Elif. Arkadaşlar. Bakın ne yapmış. Senin yapacağın işi ben.
Kes lan. Gel lan.
Arkadaşlar bir de böyle bir jelibon var. Tadı bok gibi.
Bok gibi. Bok gibi dedim ben de.
Ne yapıyorsun ya?
Dur. Bugün sizlerle beraber <laughs> bugün sizlerle birlikte sessiz ASMR yapacağız. Sese kulak verin.
Jeli jelibon oynayalım mı?
<laughs>
Jeli jelibon.
Arkadaşlar. Zehir bunu oynasak. Hadi Zehir bunu oynuyorum.
Tamam.
Şunu şöyle.
Hazır mısınız? Göster lan bir telefonu. Göster bir telefonu. Ver bir. Hazır mısınız?
Aha zor.
<laughs>
Durun ben de. Ben de.
Oy! Taktım.
Ay.
Zor dingen.
Jelibon.
3.
Arkadaşlar ben su içeceğim.
3 bana ne?
Bu arada arkadaşlar jelibondan sonra mutlaka su için. Meyve yiyin, sebze yiyin.
Yalan söylüyor.
Çok uzun oldu bence video.
Ya. 4 dakika.
Su ASMR. Aşın çiğneyişini mi izleyecekler?
<laughs>
<laughs> Yallah o zaman.
Döktü suyu. Su döküldü. <laughs> Kalk. Kalk.
Acıyor.
Ay. Kavga çıkardık lan biz. Arkadaşlar bu delirdi. Gerizekalı oldu. Fark ettiniz mi? Size orta parmak çekti, dans çekti, ikisini aynı anda yaptı. Abone olmayın buna.